Arkadaşlar 2 ay var bildiğiniz üzere. Sahabe gibi bilinç adına 8 madde söyleyeceğim sizlere. Çok değerli bir hocamdan öğrenmiş olduğum, almış olduğum, bana emanet edilen ve benim de sizlere emanet etmek istediğim 8 maddeyi nazarlarınıza sunmak istiyorum. Birinci hafta bir bilinci ele alacağız. Bu bilinç adına eksiklerimizi ortaya koyacağız. Neyi yanlış yapıyoruz? Sayacağımız maddeleri kendi hayatımızda hafta hafta inşallah muhasebe edeceğiz. Sahabe-i kiram efendilerimiz de böyleydi, öyle değil mi? Anlayışları böyleydi yani. Hazreti Ömer radıyallahu an, Allah ondan razı olsun, şefaatine bizleri nail eylesin inşallah. Cahiliye, onun meclisinde okunan 500 kıtalık cahiliye şiirini ezbere biliyor. Ezber noktasında hiçbir sıkıntısı yok. Ama rivayetlere bakıyoruz ki Bakara suresini 12 senede ezberlemiş. Neden? Çünkü ezberlediğini hayata geçirmeden diğerine geçmiyor. Sahabe efendilerimiz böyle diyor. Biz ayetleri onar onar ezberlerdik. O 10 ayeti hayata geçirip sonra diğer 10 ayete geçerdik. Rabbim onların yolunda olmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Bizler de inşallah hazırlık adına Ramazan'a gelmeden önce 8 madde hazırlıktan bahsedeceğiz inşallah. Şimdi birinci bilincimiz niyet bilinci. Niyet bilinci çok önemli. Neden? Çünkü amelin salih mi, gayrı salih mi olduğunu belirleyen niyetlerimizdir. Hani çok güzel bir örnek vardır. Yaptığınız her ameli amel defterinize bir sıfır olarak yazıldığını düşünün. Namazlar kıldık sıfır, oruçlar tuttuk sıfır, sadakalar, zekatlar, teravihler, bir yetime gülümseme, aklınıza gelebilecek her türlü sevabı sıfır olarak kaydettik. Sıfırlarla defterimiz şöyle kabardı. Hatta şöyle oldu diyelim. Bir anlamı var mı? Bir anlam ifade eder mi sıfırla dolu bir defter? Etmez. Bu sıfırların başına bir bir gerekiyor. İşte konuştuğumuz bu niyet meselesi amel defterlerinin biridir kıymetli arkadaşlar, kıymetli kardeşlerim. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dehşet verici şu hadis-i şerifine kulaklarımızı açalım. Efendimiz buyuruyor ki, öyle insanlar var ki kıyamet gününe vadiler dolusu sevapla Allah'ın huzuruna çıkacaklar. Vadiler dolusu sevaplarla Allah'ın huzuruna çıkacaklar. Defterler açılacak, bir de bakacaklar ki bomboş, tuz buz olmuş, hiçbir amel göremeyecekler. Haliyle soracaklar, Ya Rabbi namazlarım nerede? Ya Rabbi oruçlarım nerede? Ya Rabbi şu sadakalarım, şu diktiğim binalar, çeşmeler, camiler nerede Ya Rabbi? İflas ettik, nedir bu durum Ya Rabbi diye sorduklarında Allah buyuracak ki benim için değildi ki. Benim için değildi.
Desinler diye yaptın ve dediler, sen alacağını aldın, benden alacak bir şeyin yok. Allah muhafaza buyursun. O yüzden niyetlerimizi sorgulama haftası olacak bu hafta inşallah. Her şeyi ortaya dökün. Şu iyiliğimiz vardı, namazımız vardı, şu ibadetimiz vardı. Ortaya dökmek zorundayız değerli arkadaşlar. İkinci haftanın bilinci, ben sizlere emanet ediyorum. İster yazarsınız, ister aklınızda tutarsınız. Önce kendi nefsime, sonra sizlere bunları emanet ediyorum. İkinci bilincimiz iman bilinci. İman bilinci. İman esaslarına Allah'ın istediği gibi iman ediyor muyuz mesela? La ilahe illallah'a iman ediyoruz. La ilahe diyoruz ama hala putlar duruyor. O putlara ilişen bir baltamız yok hala. İllallah diyoruz. Allah'tan başka ilah yoktur diyoruz. Ama bizim için değişen bir şey yok. La ilahe illallah'ı anlamamışız demektir o zaman kardeşlerim. La ilahe illallah demek bütün putları yerle bir etmektir Allah'ın izniyle. Ama el alem ne der putum duruyor. Sırf el alem bu adama ne oldu, bir garipleşti, camiye gidiyor derler diye, el alem ne der diye camiye gitmeyen Müslümanlar var. Bu put dururken la ilahe illallah demenin bir anlamı var mı? Peygamberine benzemek istiyor, bir sohbetten etkileniyor, bir vaazdan, vaaz-ı nasihatten etkileniyor. Peygamberim sakal bırakırdı diyor, ben de sakal bırakayım diyor. Gel gelelim, el alem ne der putundan kurtulamıyor. Ne oldu, hacı mı oldun derler demelerinden çekiniyor. Bir insan Müslümanlığını güzel yaşıyor diye niye utansın ki? Onu çekemeyenler utansın. Devam ediyoruz. Şunu konuşma, bunu konuşma diyorlar. Bunu konuşursan başına bu iş gelir. İşte falan günaha çatarsan bak başına bu iş gelir. Belli şeyleri konuş, gerisine karışma diyorlar. Onu rızıkla korkutuyorlar. Ama evlerimizin duvarlarına el rızku alallah yazmasını biliyoruz. Rızık Allah'tandır demesini biliyoruz. Demesi kolay. Ama Allah için bir yanlış söylenmesi gerektiği zaman o zaman acaba başıma bir şey gelir mi putum duruyor. Hala o putu yıkmadın. La ilahe illallah demenin bir anlamı var mı? Bir kereden bir şey olmaz, putundan kurtulamıyorsun. Sahabe efendilerimiz böyle mi yaptılar? Bir tanesinin parmağında altın yüzük gördü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çıkardı onu parmağından, attı çamurun içine. Size ateştir dediğim şeyi, ateştir dikkat edin dediğim şeyi ne diye parmağınıza takıyorsunuz dedi ve gitti. Sahabe efendilerimiz o parmağından yüzüğü atılana dönüp dediler. Resulullah gitti. Yüzüğü parmağa takmanın haram olduğunu öğrendin. Erkek olarak altın yüzük takmanın haram olduğunu öğrendin.
Alır hanımına verirsin, kullanırsın. Altın değerlidir çünkü. Altın bu. Altın o zaman da altın, bu zaman da altın. Ne buyurdu? Ne buyurdu? Kulaklarımızı dört açalım. Ne buyurdu o sahabe efendimiz? Buyurdu ki ben Resulullah'ın attığına bir daha tutmam. Altın değil mi bu? Olsun. Ne olursa olsun. Resulullah attıysa onu elime almam bir daha. Dokunmam ona. Diyen sahabe zihniyeti nerede? Yahu evlenirken şöyle fotoğraf çektirecek kadar tak. Hadi görelim bakalım delikanlılıklarımızı, delikanlılarımızı. Resulullah'ın attığını parmağımıza takmayız. Haramdır dediğini takmayız. Bir kereden bir şey olmaz, putunu kıramadık hala. Nasıl olacak? Nasıl la ilahe illallah? Allah'ın istediği gibi iman ediyor muyuz? Meleklere iman noktasında ne durumdayız? Bunu sorgulamak zorundayız. Meleklere iman ediyoruz. O zaman ne diye Azrail Aleyhisselam'ın karikatürize edilmiş hallerine gülüyoruz? Hangi imanla yapıyoruz bunu? Hava bozulduğu zaman, yağmur şiddetle yağdığı zaman Mikail Aleyhisselam bizimle dalga geçiyor galiba. Esprilerine gülüyoruz ama Müslümanlar olarak. Nasıl meleklere iman bu? Azrail Aleyhisselam'ı karikatürize edip onunla ilgili fıkralar anlatıyor Müslümanlar. Biz de Müslümanlar olarak buna gülüyoruz. Hani Allah'a ait şeylerle dalga geçilmezdi? Hani imana dair şeylerle dalga geçilmezdi? Allah ayet-i kerimede buyurmuyor mu? Hani onlara dendiği zaman neden dalga geçtiniz dendiği zaman Ya Rabbi biz lafa dalmış eğleniyorduk. Allah buyuracak ki Allah'a ait şeylerle mi eğleniyordunuz? Eğlenecek başka bir şey kalmadı mı? O zaman imana dair ne durumdayız? Peygamberlere iman dendiği zaman Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dendiğinde hissiyatın ne? Bunun muhasebesini yapacaksın ikinci hafta. Sen ve ben bunun muhasebesini yapacağız. İmanımızı gözden geçireceğiz. Her şeyi önümüze dökeceğiz inşallah. Değerli arkadaşlar, imanın olduğu yerde önce bir imha vardır. Ondan sonra da bir inşa vardır. O yanlışı yıkmadan üzerine doğruyu bina edemeyiz. O yüzden Rabbim imanlarımızı artırsın inşallah. Üçüncü bilincimiz, üçüncü hafta muhasebe edeceğimiz bilinç, helal bilinci. Yediklerin, içtiklerin, kazancın, giydiklerin hepsini gözünün önüne getireceksin. Helal noktasında ne durumdayım? Hadis-i şerifi hatırlayacağız. Sa'd bin Ebi Vakkas buyuruyor ki Ya Resulallah dua et de benim dualarım kabul olsun. Yani duası müstecap olan, duası kabul edilen bir kulu olayım Allah'ın. İstiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ey Sa'd bin Ebi Vakkas, yediklerine dikkat et. Allah kanına haram karışmış bir bedenin duasına icabet etmez. Allah kanına haram karışmış bir bedenin duasına icabet etmez.
Subhanallah, dehşet verici değil mi? Başka bir hadis-i şerif, haram yiyen bir adamın azaları sahibine isyan eder. Yahu bakmak istemiyorum ama gözlerimi tutamıyorum. Uzanmak istemiyorum ama elimi tutamıyorum. Ayağım gitsin istemiyorum. Haram yiyen bir adamın azaları sahibine isyan eder. Dikkat etmemiz gerekiyor. Helalle yetinmeyi bilmek zorundayız değerli arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz ki helaller sayılmaz. Haramlar sayılır. Çünkü belli başlı birkaç haram vardır. Yapmamamız, uzanmamamız, yemememiz, bakmamamız gereken haramlar vardır. Ama helallerin sınırı yoktur. Helallerle yetinmeyi öğrenmemiz lazım değerli arkadaşlar. Rabbim cümlemize helal kazançlar, helal yaşamlar nasip eylesin inşallah. Dördüncü bilincimiz ahlak bilinci. Ahlak Müslümanın kuşanacağı en güzel elbisedir. En güzel elbisedir. Hayatın her alanında ortaya koyacağın tavır mümin ahlakına uygun mu değil mi? Dördüncü hafta bunun muhasebesini yapacağız inşallah. Hep beraber. Hadis-i şerifimize bakıyoruz. Buyuruyor ki Efendimiz, en hayırlı mümin bakıldığında Allah'ı hatırlatandır. Etrafınıza baktığınızda görebiliyor musunuz böyle insanlar? Çok az maalesef. Peki biz o insanlardan mıyız? İnsanlar bizi gördüğü zaman Allah'ı hatırlıyorlar. Bizi gördüğü zaman bir hadis akıllarına geliyor. Biz yürüyen bir sünnet, bir yürüyen hadisiz, yürüyen bir ayetiz diyebiliyor muyuz? Tesettürümüzle bunu gösterebiliyor muyuz mesela? Kadın olarak, erkek olarak. Bir hanım kardeşimiz şöyle insanlar gördüğü zaman işte Allah'ın ayetlerinden bir ayet olan örtüsünü başında gerektiği gibi taşıyor. Tesettürünün hakkını ahlaken de veriyor. Sadece görüntüde bırakmamış. Dedirtebiliyor muyuz? Ahlakımız ne durumda? Mümin bir genç olarak görünüşümüzle, duruşumuzla ne kadar yansıtıyoruz ahlakımızı? Ahlak bilinci dördüncü hafta. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın söz çok, rivayet çok ama riayet yok. Rabbim riayet edenlerden eylesin inşallah. Beşinci haftanın muhasebesi. Ramazan'a gidiyoruz şu anda. Az kaldı. Beşinci haftadayız diyelim. Namaz bilinci. Namaz bilinci dinin direği, cennetin anahtarı, müminin miracı, ilk sorgunun geleceği yer. Gözlerin aydınlığı, imanın ikiz kardeşi. Namazla münasebetlerimiz ne durumda? Değerli arkadaşlar, namazın inşası ve namazın ihyası vardır. Henüz namazı olmayan kardeşlerim hemen silkelenecek, bu üç ayları fırsat bilecek ve bir yerden başlayacak ve bir daha bırakmayacak. Önce namazı inşa edecek, namaza devam eden kardeşlerim de kıldığım namaz ne kadar sahabe-i kiramın namazına benziyor.
Namazınızı benim gibi kılın diyen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namazına ne kadar benziyor? İhya etme noktasında ne durumda? Bunun sorgulamasını yapacak, namazını ciddiye alacak. Çünkü hadis-i şerif buyuruyor ki imanla küfür arasında, iman ve küfür arasında set olarak namazın terki vardır. Namazı kaldırırsanız iman ve küfür arasında bir engel kalmaz. Allah muhafaza. Namaz kılmayan kafirdir demiyor. Dikkat buyurun. Kafirler namaz kılmaz. Bu da ayrı bir mesele. Ama iman ve küfür arasında set olarak namaz vardır. Namazı kaldırırsanız, perdeyi kaldırırsanız küfürle iman arasında bir engel kalmaz. Rabbim bizleri muhafaza buyursun. Namazını inşa eden, namazını ihya eden müminler olarak Ramazan'a girmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Altıncı bilincimiz değerli arkadaşlar, Kur'an bilinci. Kur'an bir ucu kendi otoritesinde, bir ucu sarkıtılmış tutacak eller bekleyen Hablullah, yani Allah'ın ipidir. O ipe sımsıkı sarıl, ahkamıyla amel et, ahlakıyla ahlaklan ki adam olasın, adam kılasın, adamlar yetiştiresin diyor. Bu bir emaneti bizlere veren hocamız. Kur'an bilinci, Kur'an'la münasebetlerimizi gözden geçirmek zorundayız. Her harfine onlar binler sevap verilen Kur'an-ı Kerim'den bahsediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki her harfine sevap vardır, 10 sevap vardır. Ben size elif, lam, mim bir sevaptır demiyorum. Elif bir sevap, lam bir sevap, mim bir sevaptır. Her harfine sevaplar bulunan Kur'an-ı Kerim'le münasebetimiz ne durumda? Ve Kur'an'ı yaşama noktasında ne durumdayız? Kur'an'da 6236 tane ayet var. Yani 6000 küsur mesaj var. Telefonumuza gelen mesajlara kaç dakika bakmıyoruz? Telefon kutumuzda, mesaj kutumuzda ne kadar mesaj biriktiriyoruz? Derhal açıyoruz değil mi? Peki alemlerin Rabbi olan Allah'ın mesajlarını ne kadar açıyoruz? Açmadığımız kaç tane mesajı var? Ne için yaratıldık ki? Kur'an'ı öğrenmek, Kur'an'ı yaşamak, onun yolunda yürümek için değil mi? Hala Kur'an bilmeyen kardeşlerim, İnşallah bu çok kolay olan işi bir an önce yapacaklar ve Kur'an-ı Kerim öğrenecekler. Kur'an-ı Kerim okuyan kardeşlerim de Kur'an-ı Kerim'i yaşamaya gayret gösterecekler inşallah. Yedincisi, olmazsa olmazı, Kur'an'dan ayrılamaz olan sünnet bilinci. Sünnet Kur'an'ın tebyinidir, açıklamasıdır.
Olmazsa olmazıdır. Kur'an'ın hayata dönüşmüş halidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıdır Kur'an-ı Kerim. O yüzden sünnet bilinci çok önemli. Kim benim sünnetimin yok sayıldığı bir zamanda sünnetimi ihya ederse ona şehit sevabı vardır diyen Peygamberimizi dinleme zamanıdır. Onun sünnetini yaşama, çocuklarımıza yaşatma, ailemize yaşatma zamanıdır. Rabbim onun sünnetinden ayırmasın inşallah. Hayatımızda ne kadar sünnet var, bir baba olarak, bir muallim olarak, bir komutan olarak, bir idareci olarak, bir çoban olarak her türlü örnek var Efendimizin hayatında. Sünnet noktasında ne durumdayız? Bunun muhasebesini yapmak zorundayız. Ve son olarak ümmet bilinci. Ümmet bilinci. 8. haftanın muhasebesi bu olacak inşallah. Ümmet, ırkın, dilin, toprağın bir araya getirdiği insanlar değil, imanın bir potada topladığı inanç mensuplarıdır. Hadis-i şerifte buyuruyor ki onlar bir vücudun azaları gibidir. Vücudun azalarından bir tanesi bir ateşli hastalık, bir sıkıntı geçirirse diğer azalar da olduğu gibi bundan etkilenir. Öyle değil mi? Düşünün ki sadece dişiniz ağrıyor. Aman ağrıyan nasıl olsa dişim, ben uykuma devam edeyim, diğer organlarım sağlam nasıl olsa diyebiliyor muyuz? Diyemediğimiz gibi o diş ağrısı uykularımızı nasıl kaçırıyorsa mazlum coğrafyadaki kardeşlerimiz de uykumuzu kaçırmak zorunda. Elimizden gelen ne varsa onlar için yapmak zorundayız. Doğu Türkistan'da o Çin gavurunun eziyeti altında inleyen kardeşlerimiz, Doğu Türkistanlı kardeşlerimizi görmezden gelemeyiz. Ne siyasi bilmem nelerle ne politikasıyla biz anlamayız. Biz müminiz. Bizler o insanlara, o Müslüman kardeşlerimizin derdiyle dertlenmek zorundayız. İdlib'deki, Suriye'deki çadırlarda kalan, donma tehlikesi geçiren kardeşlerimize elimizden geldiğince koşmak zorundayız. Görmediniz mi? Annesi uyurken donmasın diye çadırdaki soğuklukla dışarıdaki soğukluk arasında bir fark yok. Dışarı çıkarmış çocuğunu yürütüyor. Ayağında ayakkabısı yok, yalın ayak. Kar yağarken buz gibi havada donmamak için uyumayan, yürüyen evlatları görüp de nasıl olur da gözlerimiz yaşarmaz? Nasıl olur da ellerimiz havaya kalkmaz? Nasıl olur da şu ceplerimizi onlara açamayız? Nasıl olur? Ümmet bilincini sorgulamak zorundayız. Ümmet olmanın gerekliliğini yerine hakkıyla getirmek zorundayız değerli arkadaşlar. O yüzden bizler kal adamı, söz adamı değil, kal adamı değil, hal adamı olacağız inşallah.
Söz çok, rivayet çok ama riayet yok. Bu müminliğimize yakışmaz. Rabbim inşallah cümlemize Ramazan'a yelken açtığımız şu günleri, şu rahmet mevsimini hakkıyla geçirebilmeyi nasip eylesin inşallah. Şu hasat mevsiminde bol bol ekip ahirette tas tamam biçebilmeyi, Allah'ın huzurunda defterlerimiz açıldığı zaman sevinenlerden olmayı, ayetin deyimiyle o kişi der ki defteri açılan, gelin gelin bakın defterime bakın, ben zaten hesabımla karşılaşacağımı biliyordum deyip buradan hazırlıklı giden, orada çok sevinenlerden olabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. 3 aylarınızı yeniden tebrik ediyorum. Rabbime emanet olun. Duada bizleri unutmayın. Allah'a emanet olun.